Pet friendly konaklama imkanı hizmetimizle ilgili olarak evcil hayvan sahipli misafirlerimiz kendileri için oda rezervasyonları yaptıkları gibi evcil hayvanları ile ilgili de bir rezervasyon yaptırmaları gerekir. Bununla ilgili rezervasyon aşamasında tarafımıza bilgi geldiği anda konuyla ilgili hizmetlerimiz ve servislerimize dair tüm bilgilendirme formları kendilerine gönderilir. Bunların içerisinde sözleşme, konaklama sözleşmesi, kedi veya köpek olmasına göre giriş formu ve olmazsa olmaz olan güncel aşı karnesini mutlaka talep ediyoruz. Onun sonrasında da misafirimizin evcil hayvanıyla birlikte konaklamak istemesi veya sadece pet otelde konaklamak istemesine göre oda uygunluklarına bakarak rezervasyonlarını gerçekleştiriyoruz. Pet otel hizmetinin dışında ana binada misafirlerimizin evcil hayvanlarıyla birlikte konaklayabilecekleri evcil hayvan dostu odalarımız da bulunuyor. Bu odalarda misafirlerimiz yine kendi evcil hayvanlarıyla birlikte aynı yerde konaklayabilirler ve otel içerisindeki bütün pet friendly hizmetlerimizden yararlanabilirler. Bunlar yürüyüş parkurları, pet friendly plajımız ve birlikte yemek yiyebilecekleri teras restoranlarımız ve birlikte güneşlenebilecekleri havuz kenarlarımız da bulunmakta. Burası kedi odalarımızın bulunduğu bölüm. Alt kat ve üst kat olarak var. Bir kedinin ihtiyaç duyabileceği her şey odasında bulunduruyoruz. Tırmalama ünitesinden kum kabına, yatağına, mama su kabına kadar her şey var. Hatta oyuncak da temin ediyoruz. Hatta sosyal olan kedilerimizi sahibinin onayıyla sosyal alanımıza da açabiliyoruz. Diğer kedilerle de oynayabiliyorlar.